Bugün sandıkla gelen, demokrasiyle gelen ancak işine gelmeyince ayrılmak istemeyen birisi bu partinin ikinci genel başkanına, İsmet Paşa'ya dil uzatan Erdoğan'a söylüyorum. Dil uzatan Erdoğan'a, sen kim? İsmet Paşa'ya laf söylemek kim? Demokrasi kim? Sen kim? Haddini bil tek adam. Haddini bil cuntacı. Haddini bil. Erdoğan hazımsızdır. Erdoğan darbecidir. Erdoğan cuntacıdır. Erdoğan cuntanın başıdır. Trump Gazze'yi yerle bir edeceğiz diyor. Burayı tatil köyü yapacağım diyor. Güya, güya o mücadelelerden geliyoruz diyen Erdoğan. Niye dönüp de o Trump'a ey Trump diyemiyorsun? Kedi gibi oluyorsun. Kedi gibi susuyorsun. Tayyip Erdoğan bu tutumuyla hem cuntacıdır hem de Amerikan mandasının bir numaralı savunucusudur. Cuntacıdır, mandacıdır.